Hem kentimizde hem bütün ülkemizde hem tartışma konusu olan sokak hayvanlarımızla ilgili hayvanların daha sağlıklı yaşayabilmeleri, daha uygun koşullarda yaşayabilmeleri hem de insanlarımızın ne yazık ki zaman zaman bu konudaki şikayetleri ya da yaşadığımız, işte saldırgan hayvanlarla alakalı sorunlar artık giderek büyümüş durumda. Bu konuda hem çok fazla şikayet ve talep de alıyoruz. Hem hayvansever dostlarımızdan hem de sokakta yaşayan canlarımızın da hayatlarını biraz daha iyileştirmekle alakalı uzun zamandır çabalarımız, çalışmalarımız devam ediyordu. Öncelikle şu bilgiyi aktarmak isterim, bütün İzmitliler bilsin. beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun altıncı maddesi gereği sokakta yaşayan e, hayvanları, e, köpekleri özellikle e, bu yasa nedeniyle rehabilitasyon ettikten sonra ne yazık ki yasa bize diyor ki eğer bir saldırgan hayvan şikayeti varsa ve küpesizse, kısırlaştırılmamışsa bulunduğu yerden alırsın, kısırlaştırırsın, ardından on beş gün kadar rehabilite edersin ve aldığın yere tekrar geri bırakırsın diyor. Bu yasa nedeniyle şu anda zaman zaman seçmenler de vatandaşımız da bizlere sürekli taleplerini ya da şikayetlerini iletiyor. Tabii bu yasanın değişmesiyle alakalı e, gündemde bir konu olduğunu hükümet e, yetkilileri iletmişti. Henüz daha bu e, yasa güncellenmedi. Bu yasanın güncellenmesi durumunda elbette ki hem hayvanlarımıza, sokakta yaşayan hayvanlarımızın daha rahat, daha iyi koşullarda yaşayabilmeleri için alanlar, yaşam alanları yapmak hem de bu konuda sıkıntı yaşayan insanlarımızın, çocuklarımızın biraz daha güvenliğini sağlamakla ilgili yaklaşık iki bin yirmi yılından beri çalışmalarımız vardı. Özellikle Kocaeli'de ilçe belediyelerinin ne yazık ki yeterli barınakları yok ya da yaşam alanları yok. Olası bir kısırlaştırma operasyonu yapacağımız bir yerimiz yok. Ya da olası bir bakım, işte sakat bir hayvanın bakımını yapacağımız ya da onun operasyonunu yapacağımız ne yazık ki uygun standartlarda, yasaya uygun standartlarda bir yaşam alanımız ya da rehabilitasyon merkezimiz yoktu. Kocaeli'de sadece Büyükşehir Belediyesi'nin var ama onun da kapasitesi artık fazlasıyla dolmuş durumda ve kısırlaştırmaya da yetişemez oldular. Dolayısıyla çok ciddi bir hayvan popülasyonu, çok ciddi bir artış gözlemliyoruz. Bu sadece İzmit'in değil, tüm Kocaeli'nin ve tüm Türkiye'nin sorunu haline geldi ne yazık ki. Dolayısıyla buna biraz da olsa hem hayvanlarımızın daha can güvenliğini sağlamak hem insanlarımızın bu konudaki biraz daha rahatlamasını sağlamakla ilgili İzmit Belediyesi olarak hayvan yaşam alanı yapabileceğimiz, bir rehabilitasyon alanı yapabileceğimiz bir yer tahsisiyle ilgili iki bin yirmi yılından beri çalışıyorduk, çabalıyorduk. Bir yer tahsisi talep ettik. Ancak bir buçuk sene ne yazık ki imza bekledik. Sonrasında iki bin yirmi iki yılının Nisan ayında şu anda bulunduğumuz bölge olan yetmiş beş dönümlük bir araziyi tahsis ettirme fırsatımız oldu ve iki bin yirmi iki yılının Nisan ayından bu yana burada Ee, iyi bir yaşam alanı, özellikle birçok hizmeti hayvanlarımıza sunabileceğimiz, hayvanseverlerle birlikte ortak çalışmalar yürütebileceğimiz, onların da yine gözlemi altında, onların da denetimi altında, burada hem insanların bu konudaki şikayetlerini azaltacağımız hem de e, bakıma muhtaç olan e, sokak hayvanlarımıza daha iyi hizmet, daha iyi beslenmesi, daha iyi yaşam koşulları sağlanması, serbest dolaşım alanları dahil olmak üzere bir proje hazırlamıştık. Ancak ne yazık ki yaklaşık bir yıldır da elektrik ve su bağlantılarıyla uğraşıyoruz. En son valilik e, biz bu konuda destek olacağız ve e, Büyükşehir İSU tarafından suyun bağlanması, SEDAŞ tarafından da elektriğin, e, elektrik hatlarının çekilmesiyle ilgili e, biz bu konuda talepte bulunacağız demişti. Ancak bugüne kadar henüz daha net bir e, ilerleme olmadı. Buranın eğer İSU tarafından su hatları ve altyapısı, e, SEDAŞ tarafından da elektrik bağlantıları yapıldığı takdirde standartlara uygun bir şekilde, ki projemizi de hazırladık, standartlara uygun bir şekilde burada e, hayvan dostlarımıza sağlıklı ve mutlu bir yaşam alanı sağlamak için e, ve toplumumuzun ortak çabasıyla hayata geçirilecek gönüllülerin ve gönüllü derneklerin katkılarıyla yine sokak hayvanlarımıza sıcak bir yuva olacak, bakım alanı olacak, rehabilitasyon alanı olacak, güzel bir yaşam alanı olacak yetmiş beş dönümlük bir arazi üzerindeyiz şu anda. E, bu arazide, bu alanda çalıştığımız projenin içerisinde on iki dönümlük bir serbest dolaşım alanı ve modern tesisler yer alacak çalıştığımız proje itibariyle. E, yaklaşık yüz otuz köpeğin e, özgürce dolaşabileceği geniş alanlar, yine e, bina yapılanması içerisinde kapalı alanlarımız olacak, e, gerekli tüm müdahalelerin yapılabileceği e, ya da operasyonların yapılabileceği. Ee, özellikle ana bina kısmımız olacak bu projenin içerisinde ilk kabul, operasyon, post operasyon alanları, karantina bölümleri ve birçok hayati hizmet bir arada sunulacak burada ve özellikle hamile hayvanlarımız ile sakat hayvanların barınacağı e, etaplar olacak burada. Aynı zamanda ampute olmuş ve sokakta yaşayamayacak e, hayvan dostlarımızın da burada, e, canlarımızın da burada daha iyi bakılabilmesi, daha güzel bir şekilde bakılabilmesi, tedavilerinin yapılabilmesi, e, onlara gerekli müdahalelerin yapılabilmesi için yine etaplarla projelendirmiş bulunuyoruz burayı. E, ve burada yine ek olarak bu projede çok amaçlı salon, kantin, ofisler içeren yine e, ek binalar yer alacak aynı zamanda. Ama çoğunluğu serbest dolaşım alanları, çoğunluğu hayvanların daha huzurlu bir şekilde e, üst üste tıkıştırılmadan gerçekten rahat, güzel yaşayabilecekleri, rehabilite edilebilecekleri ve gerekli e, operasyonların yapılabileceği, tıbbi müdahalelerin yapılabileceği, kısırlaştırma ki biz kısırlaştırma şu anda ne yazık ki yapamıyoruz ilçe belediyeleri olarak. İşte böylesine standartlara uygun bir alanımız olursa daha rahat kısırlaştırmaya da yardımcı olabileceğiz. Alanında uzman personel takviyesiyle istihdam yaratarak aynı zamanda Veteriner İşleri Müdürlüğümüzü de genişleterek İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden de bu konuda çok uzman arkadaşlarımızdan da destek alıyoruz. Birçok değişik operasyonları buradaki veterinerlerimizin de yapabilmesiyle alakalı. Çünkü gerçekten çok sayıda hayvan dostumuz da e, bu tür e, Sağlık desteklerine çok ihtiyacı oluyor. Bir hayvan ambulansı edinmiştik. Bu hayvan ambulansı bizim gerçekten e, çok çare olmuştu birçok şey ama hayvan ambulansı daha çok geçici hizmetler için. Dolayısıyla burada daha kalıcı, daha düzgün hem de e, hayvanların daha güzel yaşamaları için bir proje oluşturduk. E, burada aynı zamanda sokak köpekleri için özel tasarlanmış ve saldırgan cins alanları ve her köpeğin ihtiyacına uygun doğal zeminden izole edilmiş kulübeler ve bu projenin en önemli özellikleri arasında olacak. E, ve e, hayvan yaşam alanımız bütün hayvanlarımıza sıcak bir yaşam alanı olmasını istiyoruz. Ama tekrar söylemek gerekirse hem bütün insanlarımız e, bunu da bilsin. E, bize sürekli şu şikayet geliyor. İşte çok fazla sokakta sokak hayvanları var e, ve çok fazla saldırıyorlar, çocuklarımıza saldırıyorlar. Biz korkuyoruz. Bu hayvanları neden toplamıyorsunuz? Bu hayvanları neden almıyorsunuz? Neden barınağa koymuyorsunuz? Gibi gibi çok fazla talep ve şikayet de alıyoruz. Tabii ki e, hayvan dostlarımızın doğal yaşam alanlarında yaşamaları çok kıymetli ama biz insanoğlu olarak da onlara çok da fazla doğal yaşam alanında bırakmadık. Bu da bir gerçek. Dolayısıyla onların da canı tehlikede bir süre sonra bu e, aşırı artış, aşırı saldırgan grupların olması hayvanların da canını tehlikeye atıyor, insanların da canını tehlikeye atıyor. Ama bize bu şikayetleri, talepleri ileten vatandaşlarımıza bir kez daha bilgisi olması açısından açıklama yapalım. beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvan Koruma Kanunu'na göre, e, altıncı maddesine göre biz hayvanları uzun süreli bir şekilde bulunduğu yerden alıp barınaklara koyamıyoruz. Bu yasa bize e, olası bir şikayette ya da işte küpesiz, kısırlaştırılmamış hayvan varsa bulunduğu yerden alırsın, kısır, uygun şartlarda kısırlaştırırsın, küpesini takarsın ve tekrar on beş gün rehabilite ettikten sonra aldığın yere geri bırakmak zorundasın diyor. İşte bu yasa nedeniyle bizim uzun süreli bir şekilde hayvanları bulunduğu yerden tamamen barınaklara şu anda getirmemiz ya da bulunduğu yerden almamız çok mümkün olmuyor. Ee, ya da olası bir müdahalede, olası bir sağlık müdahalesinde bile sıkıntı yaşıyoruz ister istemez. Ee, bunları hafifletecek, hayvanların da dediğim gibi e, biraz daha iyi koşullarını sağlayacak, e, onların tıbbi müdahalelerini daha iyi koşullarda, standartlarda yapacağımız bu projemizi kısa bir sürede bitirmeyi arzu ediyoruz. E, ama ne yazık ki bürokratik engelleri yaklaşık iki iki buçuk yıldır bürokratik engelleri aşmaya çalışıyoruz. Önce tahsis için çok uğraştık. Bir imza için bir buçuk sene bekledik ki İzmit Meclisi'nde de konu olmuştu hatta bu. Sonrasında imzayı hallettikten ve tahsisi aldıktan sonra burayı kiraladık. Kiraladıktan sonra şimdi de elektrik ve su için uğraşıyoruz. Onun için aylardır yalvarıyoruz. Valilikle görüştük, her yerle görüştük. İnşallah elektrik ve suyun bağlanmasıyla alakalı da çabalarımız devam edecek ve o hatlar bağlandığında, altyapısı oluşturulduğunda hazır olan projemizin uygulamasına da etap etap başlayacağız. Önce birinci etapımız bir an önce hayvanlarımızın sağlıklı yaşayabileceği alanları kurmaya başlayacağız. Sonra ikinci etapımızı yapacağız ve burasını büyük bir alanı, e, özellikle sokak hayvanlarının iyi yaşamasındaki sıkıntıları gidermek e, Ve e, yine insanlarımızın bu konudaki sıkıntılarını gidermek için e, ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Teknik bilgi Mehmet Bey vermek ister misiniz? Veteriner İşleri Müdürlüğümüz bu konuda ciddi bir çalışma yapıyor uzun zamandır. Veterinerlerimiz yine hayvan ambulansımız gerçekten sahada yedi yirmi dört çalışıyor. Hem hayvanlarımız hem insanlarımız için. Sahipli sahipsiz bütün hayvanlara hizmet vermeye çalışıyoruz hepsine. Ama tabii yetişmek kolay değil. Bir de uygun standartlarda alanımız olmadığı için bir barınak tesisimiz, bir e, rehabilitasyon alanımız, bir tıbbi müdahale yapabilecek standartlardaki alanlarımız olmayınca elbette ki bu e, müdahaleler kolay olmuyor bizim açımızdan da. Bunları rahatlatmak ve daha fazla imkanlarımızı arttırmak için gerçekten her geçen gün çalışıyoruz. Bunun da bilgisini aktarmış olalım. Teknik olarak sunmak istediğiniz bir bilgi var mıdır?
Teşekkür ederim başkanım. Söylediklerinize ek olarak başkanım, işte bir an önce elektrik suyumuz geldiği takdirde başlayacağız. Ondan sonra da alanlarımızı inşallah kanunun revize edilmesinden sonra daha da rahatlatacağız. Vatandaşlarımız da daha rahat edecek. Hayvanlarımız da daha ideal şartlarda barınma imkanını sağlamış bulmuş olacaklar. Teşekkür ederim.
Evet, aynen. Hayvanlarımızın da gerçekten iyi koşullarda yaşaması. Sokakta çünkü çoğunun hayatı tehlikede. Ya da zaman zaman insan müdahalesine tabii ki maruz kalabiliyorlar. Ya da e, işte yeni doğum yapmış bir hayvan, küçücük o yavrularla sokakta e, kimisi ne yazık ki can verebiliyor ya da işte e, sağlıklı koşullarda besleyemeyebiliyor yavrusunu. İşte bunlar için de yine çok daha iyi koşullar, iyi standartlarda alanlar yaratmamız gerekiyor. E, bir de artık e, gerçekten hani Kocaeli'de de Türkiye'de de e, ciddi bir boyuta ulaştı bu konu ve insanlarımızın artık daha fazla hayat standartlarını da yine etkileyen bir hale. Bu hayvanlar için de tehlikeli, insanlar için de tehlikeli bir hale aldı. E, bunlarla ilgili gerçekten hani var gücümüzle çalışıyoruz. Hayvanlara da e, e, iyi koşullar sağlamaya, beslemeye çalışıyoruz. Onların sağlık problemlerini gidermeye çalışıyoruz. Hayvan ambulansımız yedi yirmi dört bulunduğu yerde müdahale etmeye çalışıyor olabildiğince. Sağlık problemlerini gidermek için gerçekten çok uğraşıyoruz ama tabii imkanlarımız, alanlarımız, fiziki koşullarımız her zaman yetmeyebiliyor. E, vatandaşlarımızın da bu konuda standartlarını iyileştirmek gerekiyor. E, bu konuda dengeyi kurarak e, sokak hayvanlarımız da bizim için gerçekten kıymetli birer canlar. E, usulsüz toplamak da yasaya aykırı. Dolayısıyla vatandaştan tabii çok fazla toplayın köpekleri diye talep geliyor ama usulsüz toplama yapamayız. E, bununla ilgili arkadaşlarımız cezai anlamda yargılanma konuları da var haliyle. Dolayısıyla yasa ne diyorsa yasaya uygun hareket etmek durumunda kalıyoruz. Ama biz on beş günlük rehabilite etmek için bile ne yazık ki alanımız yoktu. İşte burayı, bu yaşam alanını o rehabilitasyon merkezi olarak da yapmayı ve kısırlaştırma işlemlerine destek olmayı, diğer bakım işlemlerine ya da cerrahi operasyonları yapmayı arzu ediyoruz zaman içerisinde ki e, bu konuda hayvanlara da daha fazla hizmet edebilelim, daha fazla onların e, canları için çalışalım istiyoruz. E, bu vesileyle bilgilendirmiş olduk vatandaşlarımızı. Çünkü çok fazla soru geliyordu, çok fazla talep geliyordu. Bu talepler ışığında e, buradan bulunduğumuz bölgeden e, projemizle ilgili halkımızı da e, bilgilendirmiş olduk. E, bu vesileyle bütün halkımıza da e, selamlar sunuyoruz ve bugün tabii Ramazan'ın ilk günü. Herkese hayırlı Ramazanlar. İnşallah güzel bir Ramazan ayı ve bayrama erişmek nasip.